Sokağın Adamı'ndan hepinize merhabalar. Yeni bir programla karşınızdayız. Bu hafta Güzelyurt bölgesindeyiz. Güzelyurt Tepebaşı bölgesindeyiz. Adanın dört bir yanında yaşanan e, sorunlardan bir tanesi olan çöp sorunu bu bölge için de büyük tehlike oluşturuyor. Geçtiğimiz günlerde çıkan yangınlar, önceki senelerde çıkan yangınlar oldukça canımızı yakmıştı. Zaten bir avuç kalmış ormanlarımızı, çevremizi, doğamızı da kendini bilmez kişiler adeta çöplüğe çeviriyor. Bunları ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Hepsini gözler önünde sereceğiz. Tabii ki süremizin yettiğince. Çünkü bölgede çok fazla yerde çöp var. Sokağın adamına gelen ihbarlar sonucu bizler de e, bu sorunu yerinde incelemek üzere bu bölgeye geldik. Bizler de sizlere bu görüntüleri kameraman arkadaşım Serhat Kalın'la birlikte gözler önünde sereceğiz. Evet, sözü daha fazla uzatmıyoruz ve programımıza başlıyoruz. Hemen zaten girişte e, tabelaların hemen önünde de e, bizi e, çöp karşılıyor. Ya bu kendini bilmezliğin e, göstergesi. Adam e, çöp torbasına koymuş, çöpünü de getirmiş atmış. İçinde şişeler, pet şişeler, çocuk bezleri.
E, ormanlık alana girdiğimizde gerçekten gördüklerimize inanamadık. Güzelim ormanlık alan çöplüğe çevrilmiş. Bilindiği üzere üç sene önce yine Mayıs ayıydı. on yedi Mayıs iki bin yirmi tarihinde Kalkanlı bölgesinde çok büyük bir orman yangını çıkmıştı. E, hepimizin ciğerleri yandı. Hepimiz kahrolduk. Ve orman yangınının üzerinden yeniden fidandan, e, fidan dikilmesi için çalışmalar başlatıldı. Birçok e, kurum, kuruluş e, fidan dikme etkinliğinde bulundu. Ve e, tekrar ormanlık alanlarımızı e, oluşturma çalışmalarına girişildi. Fakat bunun yanında bu kadar güzel bir şey olurken e, bazı kendini bilmez kişiler, e, çevre düşmanı, ülkeyi sevmeyen kişiler maalesef ormanlık alanları çöplük haline getirmiş. Sağlığa verdiği zararın yanı sıra ormanlık alana da e, zarar veriyor. Nasıl ki zarar veriyor? Örneğin şişeler, bu cam şişeler, plastik şişeler, bunlar bir büyüteç görevi görüyor. Büyüteç görevi görüyor ve e, yanındaki kuru otların ateşlenmesini sağlıyor. Bu sefer de e, geri dönülemez e, çok büyük facialara yol açıyor. Fakat bunu anlama, anlaması, bu çöpü buraya döken insanın anlaması mümkün değildir. Çünkü bu çöpü buraya döken insan, yani bu tuvalet, yani tuvalet getirmiş adam, tuvalet atmış, e, hayvan yünleri ayrı, e, diğer tarafta çöpler, televizyonlar, e, yine cam. Yani bakın yine cam e, ve orman yangınları için bu çok büyük bir tehlike. Çilte atmışlar, gelinliğe kadar atmışlar yani. Bakın gelinlik var burada. Akıl alır gibi değil. Ve bunu yapan adam, bu çöpü gelip buraya döken adam evine gidip rahatça yatağına yatıp oh ne güzel bir gün geçirdim e, deyip rahatça uyuyabiliyor. Bu çok acı bir şey. Evet, Tepebaşı Ormanı'nın içerisindeyiz. Etrafım yemyeşil, kuş sesleri, cıvıl cıvıl, e, tam bir doğa. Fakat üzerinde bulunduğum yer, e, yani bunu sözünden anlatmak mümkün değil. Çünkü yani bunu yapabilecek olan e, bir insan bu ülkeyi sevmiyor demektir. Açıkçası bu. Aynı pet şişeler, cam şişeler yine burada. Yine e, koku, e, iğrenç bir koku var. Yani e, adam çek atını getirip atmış. Araba parçaları var. Motor parçaları var. Moloz yığınları var. Bu doğaya yapılan saygısızlık Bu, yani bunun boyutu çok korkunç bir durumda. İçki şişelerine kadar var. Bunlar yangının çıkması için birebir. Ve biliniyor. Bu bölgeye devamlı geliniyor ve e, çöp dökülüyor. E, dökülüyor, bırakılıyor. Peşine düşen yok. Bunun bir cezası yok. Toplayanı yok. Ama olan yine doğaya oluyor. Yine olan bizlere oluyor. Evet, Tepebaşı Ormanı'nın e, girişinde bir başka çevre felaketi var. E, yanına yaklaşmamız mümkün değil bu felaketin. E, hemen anlatmak iste- istiyorum size. E, gördüğünüz e, alanda kazılmış bir çukur var ve içerisi hayvan leşleriyle dolu. Bizim yaklaşmamız mümkün değil çünkü öyle bir koku var ki e, gerçekten de mide bulandırıcı. Bu izinli veya izinsiz hiç fark etmiyor. Böyle bir çevre felaketinin yaşanması, göz göre yaşa, göz, göz göre göre yaşanması e, gerçekten de e, adil değil. Buna eğer izin veren varsa, bu izin veren kişi de gelip burada durup bu kokuyu bir koklayabilir, bir görebilir. Nereye yol açtığını belki düşünebilir. Size drone görüntülerinden biz bunu göstereceğiz ve e, ilkeli yayıncılık kuralı gereği e, bunları mozaik yapacağız ve göstereceğiz size. Ama gerçekten bu noktada durmak mümkün değil. Evet, Tepebaşı bölgesinde, Tepebaşı'nın ormanlık alanlarında sadece doğaya atılan evsel atıklar da değil, e, piknikçilerin bıraktığı atıklar da, artıklar da var. Yani adam yemiş, içmiş, çöpünü utanmadan, sıkılmadan ayakkabısına kadar, kıyafetine kadar, her şeyine kadar buraya atmış. Yani pet şişeden bahsettik. Cam bardak var, kırık cam bardak var. Burada çocuk bezi var. Bu nasıl bir saygısızlıktır? Bakın bu pet şişe ve büyük de yani. Bu pet şişe büyüteç görevi görüyor. Işınları, kuru otları ateşlendirmeye birebir. Ve bunu adamlar, insanlar, insanlar diyorum buna. Yani nasıl insansalar artık Geliyor, yiyor, içiyor ve buraya atıyor, bırakıyor. Burası bir Mayıs en son geçtiğimiz e, bir Mayıs e, piknik e, yaptı. Çoğu insan bir Mayıs'ta ve e, belediye de buraları temizledi. E, graderlerden açtı, yer açtı insanlara. Rahatça eğlenebilsinler, gönül rahatlığıyla pikniklerini yapabilsinler diye. Ki burası yanan ormanların bir bölümü. Çoğu yer, çoğu ağacın zaten dipleri simsiyah. Arka taraftaki birçok ağaç e, yanarak yok olmuştu. Ve e, kalan yerleri de belediye koruyor. Fakat insanımız maalesef bakın ateş yakıyor, kömürünü e, devirip bırakıyor. Devirip böyle doğaya bırakıyor. Bu vatana, bu yaşadığı toprağa ihanettir. Bunların olması bu ülke için gerçekten büyük bir ayıp. Bakın bir kişi atmış, bir kişi çöpünü atmış, arkasına o biri de atmış, arkasına o biri de atmış, o biri de atmış. Yani bir kişi aslında bütün saygısızlığı, bütün terbiyesizliği başlatan kişi ve arkasında da geliyor. Yani bunu yiyip içip nasıl gönül rahatlığıyla doğaya çöpünü bırakıp gidebiliyor. Bakın kırık cam parçaları. Kırık cam parçaları. Bunlarla bunun ateş ve, ve sıcak yani. Sıcak. Evet, diğer bir nokta piknik alanında adamlar e, içtiği şişeleri duvara, buraya, masaya vura vura uzaktan ata ata kırmış. Yani bunu tekrar gelmeyecek mi buraya bu insanlar? Bunu kıran tekrar buraya gelmeyecek mi? Tekrar oturmayacak mı? Yani yere mangalını getirmiş, yakmış, bitirmiş, yere devirmiş, söndürdü, söndürmedi tam belli değil. Bütün ağaçların köklerinde aynı görüntü var. Devrilmiş mangal, kömürler ve bakın böyle böyle olmaz yani. Böyle piknik yapma olmaz. Yapmayın. Böyle piknik yapacaksanız yapmayın. Ve içi şişe dolu.
Evet değerli izleyenler, e, Güzelyurt bölgesindeki çekimimiz devam ediyor. E, şu anda bulunduğumuz nokta e, Doğancı Elye bölgesindeki Doğancı Deresi. E, fakat burasını e, gördüğünüz üzere çöplüğe çevirmişler ve e, sadece çöplüğe çevirmeleri de değil, e, devamlı sürece yanıyor. E, devamlı sürece yandığı için de e, bölge halkını oldukça olumsuz yönde etkiliyor. Buraya kamyon kamyon getirip çöpleri atıyorlar, çöpleri de döküyorlar ve bu uzun bir süreden beridir bu şekilde. E, burası da biliniyor, belediye tarafından da biliniyor. E, ara ara toplama yapılıyor ama genellikle dökülen döküldüğü yerde kalıyor. E, bölge muhabirimiz e, Güren Tilki, e, Lefke ve Güzelyurt e, bölge muhabirimiz Güren Tilki. E, bize bu çöplüğün uzun yıllardır aynı şekilde olduğunu söylüyor ve e, çözüm e, alınamadığını söylüyor. Hemen e, tabii bilmiyoruz ama yani kamyonlar da e, geliyor, tekrar e, geri gidiyor bizim burada çekim yaptığımızı e, gördükleri için. E, büyük ihtimal çöp dökmek için gelmişlerdi ama e, biz engel olduk ama daha sonra gelip yine dökecekler. Hemen Güren'e sormak istiyorum. E, sevgili Tilki, ne kadar zamandır burası böyledir?
Yıllardır burası hep böyle gördüğünüz şekilde molozlarla, çöplerle atılı durumda. Yıllarca belediyeye şikayetler gitti. Bunun üzerine belediyenin adamları da gelip burada çöpleri boşaltıyorlar. Şu gördüğünüz araç da zaten belediyenin arabasıydı. Şu anda geri dönerken. Ee, belediye attıktan sonra buraya vatandaşlar da doğal olarak başladı atsın. Geçtiğimiz günde bildiğiniz gibi yangın çıktı. Yangının sebebi, evet, yangının sebebi molozların e, ateşlenmesinden dolayı kaynaklandı.
Hala yanıyor.
Ve bir anda da narenciye bahçelerine sıçradı ve on iki tane narenciye ağacı yandı, efkalitolar yandı. Ee, burada sıkıntı büyük. Her taraf çünkü gördüğünüz gibi narenciye ağaçlarıyla dolu. Ee, herhangi bir önlem alınmadığı takdirde e, ilerleyen günlerde genel buranın yanması olabilir diye düşünüyorum.
Peki, e, peki burası e, diğer bölgelerden de mi buraya çöp atılır? Çöp toplama alanı olarak mı kullanılıyor burası?
Belediye olarak evet, çöp toplama alanı olarak kullanılıyor. Doğancı bölgesinin içindeki ev kenarlarından, marketlerden veyahut e, oluşabilecek olan moloz yerlerinden toplanıp buraya getiriliyor ama uzun yıllardır da buradan alınıp başka bir noktaya götürülmüyor. Yıllarca böyle gördüğünüz gibi e, çöp dağları oluşmaya başladı burada.
Evet. E, dediğimiz gibi diğer görüntülerde de ormanlık alanlarda olan e, sıkıntı e, şehir içinde de hemen şehrin yanı başında da devam ediyor. E, Çevre hepsimiz için çok önemli e, unsurlardan biri. Çevremizi korumamız gerekir. E, bu bize e, okul çağlarında en baştan beridir öğretilen e, bir olgu. Çevremizi temiz tutmalıyız, çevremizi korumalıyız diye. Fakat e, korum, korumuyoruz. E, korumak gibi bir düşüncemiz de yok. E, olan dediğimiz gibi yine bizlere oluyor, çevreye oluyor, doğaya oluyor. Evet, bu haftalık da bize ayrılan süre burada sona erdi. Haftaya yeni bir programla görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.